Bakın bakalım kendinize, bu saydığım yanlış anne baba tavırları sizde de var mı? Varsa hemen bir an önce bunları bırakın. Yoksa yarın kendi ayakları üzerinde duran başarılı gençler olma şansları da yok. Bak benden söylemesi. Bu anne babalar neler yapıyorlar? Hemen veriyorum. 1. Bu anne babalar çocuklarının risk almasına izin vermiyorlar. Tamam da hocam piyasa iti uğursuz dolu. Hocam güvenilecek bir dünya yok ortada. Biz çocuğu sokakta bulmadık. Nasıl izin verirsin çocuğa? Biz ne yapıyorsak çocuğu korumak için yapıyoruz. Tamam da bu şekilde hareket ederek çocuğun sağlıklı risk almasına engel oluyoruz. Her türlü riskin önünü kapatıyoruz. Onu risklerden kurtarıyoruz. Ama hayatın içinde biz olmadığımızda yarın riskler karşısında nasıl davranacağını biliyor mu? Bilmiyor. Yapılan araştırmalar dışarıda oynamayan, dizleri kanamayan, hayatın içinde kavga edip sağa solu yaralanmayan çocukların ileriki dönemde fobiler geliştirdiklerini gösteriyor. Hayatın içinde riskler var. O risklere karşı nasıl davranması gerektiğini birlikte konuşup belirlemek lazım. Onu akvaryumda, fanusta bir balık gibi yetiştirmenin anlamı yok. Hayat okyanus. Yarın hayata atıldığında zorluk çeker. 2. Bunlar hiç zorluk yaşatmıyorlar. Ah canım benim, üzülmesin, yorulmasın, ben onun yerine ne gerekiyorsa yaparım anlayışı. Maalesef bu anlayış çok fazla var. Şimdi bakıyorum ben şimdiki nesle. Şimdi bizim sahip olduğumuz çoğu özellik bunlarda yok ya. Niye yok? Çünkü biz sorunlarımızı kendimiz çözerdik. Şimdi anne babalar çocuklara sorun bırakmıyor. Her şeyi onlar çözüyor. Helikopter anne babalık var ya. Bir sorun mu var, bir problem mi var? Hemen ni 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 ambulans gibi tak, helikopter gibi anında orada, anında müdahale ediyor. Anında onun sorununu çözüyor. Bu iyi bir şey mi? Eğer çocuklarımızı yardıma boğarsak kendi başlarına sorun çözme becerisini öğrenemezler. Güçlüklerle baş edemezler. En ufak sorun, problem karşısında yardımsız hareket edemez hale gelirler. Akıllı anne babalar çocuklarını yardımsız, kendi başlarına ayakta duracak şekilde yetiştirirler. Yoksa çocuklar er ya da geç biri beni kurtaracak. Zaten o yetişir. Annem olmasa babam yetişir. Şimdi bu anlayıştaki bir çocuk ne mücadele eder, ne çalışır, ne çabalar, ne de başarılı olur. Bunu fark etmek lazım. 3. Çok kolay şekilde övüyorlar. Küçük bir başarısı, oğlum benim süper, harika, dahi o Einstein. Bir bakıyorum, bir dinliyorum anne babayı. Onun çocuğundan daha zeki, daha akıllı, daha süper bir çocuk yok dünyada. En akıllısı benim çocuğum. Einstein'a en büyük rakip buymuş, Einstein'ın haberi yokmuş. En başarılısı o, en yakışıklısı o, en zekisi o. Doğru, senin çocuğun özel, değerli, senin bir tanen. Ama hayatın içinde herkesin senin ona baktığın gözle bakmadığını gördüğü zaman çocuk hayal kırıklığı yaşıyor.
Ailem öyle diyor ama ben öyle değilim herhalde. Annem süpersin dedi ama arkadaşlarım kafan çalışmıyor diyor. Neden yapamadım ben soruyor. Çocuklarımızı göklere çıkarmak için bahaneler aramayalım. Kötü davranışlarını görmezden gelmeyelim. Yoksa güçlükler ve zorluklar karşısında bocalayan ve ne yapacağını bilmeyen insanlar haline getiririz. Doğru mu değil mi? 4. Her şeye evet deme eğilimi içindeler. O istesin evet. Ne diyorsa evet. İstediği yanlış da olsa evet olmaz. Her yaptığını desteklemek ve onaylamak zorunda değiliz. Çocuğumuz hayır dememizin, olmaz dememizin şokunu atlatabilir ama şımarıklığının şokunu atlatamaz. Bu yüzden bir şey mi istiyor? Mantıksız mı? Yapamaz mısın? Uygun değil misin? Hayır. Hayır demeyi bilmelisin. Ya da şimdi değil oğlum, şimdi değil kızım demeyi bilmelisin. Ben kendi çocuklarımda şunu hep yapmışımdır. Baba, ben voleybol takımına girmek istiyorum. Tamam oğlum, iyi düşün, karar ver. Ben voleybolu seviyorum ve oynamak istiyorum diyorsan gir. Biliyorsun bizim bir kuralımız var. Nedir kuralımız? Başlamak senden, bırakmak benden. Ne demek hocam başlamak senden, bırakmak benden? Voleybolu seviyorsun, voleybol oynamak istiyorsun. Başlayabilirsin. Ama bana 2 hafta sonra baba ben voleybol değil de artık piyano çalmak istiyorum. Olmaz. En az bir sene düzenli antrenmanlara gidilecek. Hocam ne diyorsun sen? Tabii. Onun için maymun iştahlı ona gidiyor, olmadı. Anne ben bunu sevmedim, başka bir şey yapacağım. Tamam oğlum. Bunu da sevmedim anne, ben bu okulu beğenmedim falan okula gitme. Tamam oğlum. Olur mu bu ya? Şımarık, bencil, her zorluk karşısında geri adım atan bir varlık haline getirirsin çok sevdiğin evladını ve bu çocuk hayatta başarılı olamaz, bir yere gelemez. 5. Geçmiş hatalarını ve tecrübelerini çocuklarıyla paylaşmıyorlar. İnsanız, biz de hatalar yaptık, bizim de eksiklerimiz vardı. Bu konuda biz onlara rehberlik etmeliyiz. Oğlum bak ben bunu daha önce yaptım ve bu konuda ben hata etmişim, pişman oldum. Onun için uyarıyorum seni. Hayır baba, ben yapmak istiyorum. Oğlum ben yaptım bunu. Tecrübelerden istifade etmeyi bilmek lazım. Bak burası duvar. Vurma kafanı. Vuracağım baba. Çekileceksin, sağlam vursun. Neden? Nasihattan anlamıyorlar. Musibet istiyor insanlar. Hepimiz için aynı şey geçerli. Bize neler dediler, yaptık. Ama tecrübe paylaşımında bulunan kim vardı bizde? Gerçekten sadece yapma dediler. Yaptıklarında neler yaşadıklarını, hangi zorluklara maruz kaldıklarını anlasalardı belki de yapmazdık. Onun için tecrübelerimizi paylaşalım. Ne düşündük, ne yaşadık, ne oldu, keşke olmasaydı. Bütün bunları samimiyetle, içten, yürekten paylaşırsak bizim yaptığımız hataları yapmazlar. Doğru mu değil mi? 6. Verdiği nasihatları kendileri uygulamıyorlar. Ne söylediğin değil, ne yaptığın.
Ve çocuklar sözlerimize bakmaz, davranışlarımıza bakarlar. Ben çocuğum için ne kadar örnek model bir babayım ya da anneyim? Dönün bunu kendinize sorun. Çocuklar bizim ne dediğimize değil, ne yaptığımıza bakıyorlar. Baba diyor ki sigara içme oğlum, iyi değil. Sen niye içiyorsun baba? Valla ben de bırakmaya çalışıyorum. Ama yarın sigara içerken gördüğünde bir şey deme şansın çok yok. Ama ben içmiyorsam söylerim de bunu. Lise 1'e gidiyorum. Babam beni ilk defa sigara içmişim. Arkadaşların gazıyla bak, çevrenize dikkat edin. Ve ilk defa yakmışım sigarayı, bir baktım babam. Ben şoktayım. Arkadaşlarımın içinde beni rencide etmedi. Baktı, üzüldüğünü hissettim ve gitti. Daha sonra ne dedi biliyor musunuz bana? Oğlum dedi, ben sigara içiyor muyum? İçmiyorum. Sen de içemezsin dedi ya. Benim kazandığım parayla, benim sana verdiğim parayla sigara içemezsin. Ben içmiyorum ki, sen nasıl içersin dedi. Yarın bir gün, hayat senin hayatın. Sen kendin paranı kazan, kendi kazandığın parayla içersen iç. Ben içmeni istemem. O benim param ve benim paramla ben senin sigara içmeni istemiyorum. Bu bana ağır oldu. Ve ben bir daha sigara içmedim. Babam sigara içseydi, aynı şeyleri söyleseydi beni ne kadar etkilerdi? Üzerine düşünmek lazım. Evet arkadaşlar, gördünüz, bu 6 madde varsa çocuğun başarılı olma şansı var mı? Bence yok. Gençlerimiz geleceğimiz. Ama bizler doğru anne babalar olursak eğer geleceğimizi emanet edebileceğimiz gençlere sahip olabiliriz. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.